Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Salı akşamlarının en çok konuşulan yapımlarından biri olan A B.İ dizisinde tansiyon yine zirvede. Aksiyonun bir an olsun dinmediği hikayede hem karakter sayısı artıyor hem de dengeler tamamen değişiyor. Bu bölümle birlikte olaylar artık geri dönüşü olmayan bir noktaya doğru ilerliyor. Öncelikle Şimşek'in kurduğu büyük oyundan başlayalım. Doğan ve Çağla'nın ellerine verilen o fotoğraflar Tahir'e saldırının Sinan olduğunu gösteriyor gibi dursa da burada ciddi bir manipülasyon ihtimali var. Şimşek'in Melek'in özgürlüğü karşılığında Doğan'a üç gün içinde İstanbul'u terk etmesini şart koşması aslında satranç tahtasındaki en kritik hamleydi. Çünkü bu teklif sadece Doğan'ı değil, tüm Hancıoğlu dengelerini hedef alıyor. Doğan'ın yaşadığı iç çatışma çok net. Bir yanda kardeşi Melek, diğer yanda ailesi ve geçmişi. Aile sırlarının gölgesinde verilen her karar onu biraz daha yalnızlaştırıyor. Özellikle Çağla ile kopma noktasına gelmeleri hikayeyi romantik bir krizden çok daha öteye taşıyor. Çünkü burada mesele aşk değil, güven. Çağla cephesinde ise işler daha da karmaşık. Babasının ölümüne dair öğrendiği gerçek onu psikolojik olarak sarsarken Sinan'la yüzleşmesi yeni bir kapı aralıyor. Fakat tam o anda Mahinur ve Sinan arasındaki yakınlığı görmesi Çağla'nın dünyasını alt üst ediyor. Bu üçgen artık basit bir aşk üçgeni değil. İhanet, geçmiş ve sırlarla örülü bir savaş alanı. Behram'ın silaha davranması ve o patlama sahnesi ise bölümün en kritik anıydı. Benim analizime göre o silah boş çıkacak. Çünkü Sinan karakterinin hikayesi henüz tamamlanmış görünmüyor. Senaryoda onun üzerinden açılacak çok fazla dosya var. Ayrıca Doğan'ın olay yerine gelişi Behram ile doğrudan bir yüzleşmenin kapısını aralayacak. Melek tarafında ise dramatik bir eşik geçildi. Hücredeki intihar girişimi karakteri hikayeden çıkarmak için değil, tam tersine daha güçlü bir dönüş hazırlamak için yazılmış gibi duruyor. Gelen kulis bilgilerine göre Melek'in sekiz bölümde hapisten çıkma ihtimali var. Eğer bu gerçekleşirse Hancıoğlu ailesindeki dengeler tamamen değişebilir. Gelelim en büyük soruya. Tahir Hancıoğlu'nun katili kim? Burada iki güçlü ihtimal var. İlki Gülüşan'la yazıştığı sevgilisini Şimşek emojisiyle kaydetmesi tesadüf değil. İkinci ihtimal ise doğrudan Şimşek karakteri. Aileye sızmış olması ve geçmişten gelen bir hesabın varlığı onu ana şüpheli konumuna getiriyor. Üstelik Behram'ı maşa olarak kullanması onun perde arkasında çok daha büyük bir plan yürüttüğünü gösteriyor. Diziye yeni katılacak isimler de hikayeyi genişletecek gibi duruyor. Ümit Acar'a teklif gittiği konuşuluyor. Eğer anlaşma sağlanırsa Şimşek karakterine çok güçlü bir derinlik katabilir. Bunun yanında Deniz Barut'un hayat vereceği Suna karakteri de dikkat çekici. Psikolog kimliği ve Doğan'la geçmişten gelen bağlantısı Çağla Doğan ilişkisinde yeni bir kırılma yaratabilir. Suna karakteri duygusal dengeleri değiştirebilir. Mahinur cephesinde ise yıllardır biriken öfke var. Tahir'i öldürme noktasına gelmesi ama son anda vazgeçmesi karakterin hala vicdanıyla hareket ettiğini gösteriyor. Ayrıca Melek'in öz kızı olduğunu ilk öğrenen kişinin Mahinur olması ilerleyen bölümlerde büyük bir yüzleşmenin habercisi olabilir. Özetle A B.İ dizisi artık sadece bir aile dramı değil, Psikolojik savaşların, güç mücadelelerinin ve stratejik hamlelerin sahnesine dönüştü. Önümüzdeki bölümlerde kartlar yeniden dağıtılacak gibi görünüyor. Sizce Tahir'in gerçek katili kim? Şimşek mi, Gülüşan mı yoksa hiç beklemediğimiz biri mi? Suna karakteri Çağla ve Doğan arasındaki dengeyi bozacak mı? Eğer dizinin final yapmasını istemeyenlerdenseniz videoya destek olmayı unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka yazın, düşüncelerinizi konuşalım. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.